Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft Hexxit'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft Hexxit serimize yeniden başlıyoruz artık. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok yüksek Minecraft talepleriniz yüzünden <laughs> aynen bildiğiniz yüzünden. Oo, bu arada demin ben map'i oluşturmuştum. Böyle bir map'e denk geldik, baya güzel bir map'e denk geldik, oyun dondu. Ve oyun dona dona kendine geliyor şu an. Map'i yeni açtığımdan dolayı zannediyorum sapıttı. Neyse. Yoğun Minecraft talepleriniz nedeniyle Minecraft Hardcore'dan sonra devam edeceğimi açıklamıştım. Ve aynen öyle yapıyoruz. Hardcore bittiği halde artık Minecraft'a geri döndük arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şak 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 şak. Şimdi güzel bir map'e denk geldik galiba. Hemen şuradan biraz ağaç keseceğim ama ve lakin gördüğünüz gibi map gerçekten güzel. Şurada siyah miyah bir yerler var. Önümüzde iki tane gemi var. Bakalım bu bölümlerde, bu Minecraft'ta, bu Hexxit'te nasıl bir macera yaşayacağız efendim. Ve normal oynuyorum. Hardcore değil. Yani uzun soluklu bir seri. Hayırlı olsun. Evet. Bu konuşmamızı da yaptıktan sonra şuradaki ağaçları alıp hızlıca bir balta yapacağım. Ve şuradaki gemiyi kendime ev yapmak için Fethiye'ye gideceğim diye düşünüyorum ama bakalım neler olacak. Şimdi şunu alalım. Şuraya koyalım. Ah, tamamdır. Hızlı hızlı yapalım. Çünkü sabahı iyi değerlendirmek gerekiyor değil mi? Hadi bakalım. Bir de şu mod aktif mi acaba? Ona bir bakacağım. Bir dakika. Şunu kırınca hepsi yıkılacak mı? İnşallah yıkılır. Hadi. Oh yeah man. Tamam süper. Hepsi yıkılıyor abi. Alayını böyle indirek yani. Şu mod gerçekten en sevdiğim mod ya. Ve en mantıklı modlardan bir tanesi bence. Yani sonuçta ağacın kökünü yıkınca abi ağaç gider yani, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şunu da alalım. O ben gemiyi kendime ev olarak <laughs> fethetmeyi düşünüyorum. İnşallah fethedebiliriz orayı. Ve şu uzun ağaçlar. Ay be, eski günler aklıma geldi değil mi? Neyse bakalım şimdi. Şu ağaçları da alayım. Buradan yol alayım yatak. Uy, yatak. Anam konuşamadım. <laughs> Ufaktan abi tamam. O da gitsin. Hoppala tamamdır. Ve buradan uçan uçan şeyler var. Oralara moralara çıkmak lazım. Hexxit'te bir sürü şey var ve artık hani eskisi gibi değil. Hexxit'teki her şeyi öğrenmek niyetindeyim. O yüzden gelişe gelişe güzel güzel gideceğiz. Yani kullandığım diyorum. Bulduğum her materyalle ne yapılıyor, ne ediliyor bunları araştırıp öğrenmek niyetindeyim. Çok güzel bir seri olacak diye düşünüyorum. İnşallah olur ya. Hadi bakalım. Buradan gidelim. Evet tabii map'i yeni yüklediği için hafif kasmalar normal. Şuradan zıplaya zıplaya geldik.
Hadi bakalım. Ayrıca önümüzdeki günlerde gerçekten çok güzel bir proje var arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapacağız. Çok çok yakında. Belki yarın, belki yarından da yakın. Harbiden yarından da yakın olabilir. Duyurusu gelecek. Oo, bu bayağı bir mevzu yalnız ha. Şş. Beyler. Bu bayağı bir derin mevzu. Bak orada şeyi falan var bunun. Oo, biz bunu nasıl ele geçireceğiz ya? Oo, burada bunlar var falan. Dur bakayım benim şuraya şu mağara yapıp şuraya yerleşip aslında bunu ele geçirmem gerekiyor abi, değil mi? Şimdi şunu şuraya koyalım. İlk bölümden daha aksiyonun içine girdik. Harika. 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 Şimdi şunu aldık abi. Şuralara abanalım. Hoppala. Şurayı kendimize güzelce bir kazalım. Evet, bu bana yeterli olacaktır. Tamamdır şöyle. Bir de geçen Hardcore'da birkaç şey okudum. Onlar aslında biraz canımı sıktı. Hani envanter düzeni yapmıyorsun falan filan gibi saçma sapan yorumlar vardı. Saçma sapan niye biliyor musunuz? Çünkü envanter düzeni yapıp yapmamam ya da hani her şeyin envanterde duruyor falan diyorsunuz ya. Yapıp yapmamanın bir anlamı yok. Zaten öleceksin. Ölünce oyun bitiyor. O yüzden hani envanter düzeni yapmak gereksizdi. Normalde ben düzenli tertipli bir insanımdır. Hani işte bak düzensiz falan demeyin o yüzden. O yüzden hani hardcore'da herhangi bir envanter düzenine falan gerek yok açıkçası. Bana kalırsa yok. Hani belki bana kolaylık oluyor arkadaş, ben düzen yapıyorum diyorsanız o sizin bileceğiniz iş, ama bana kalırsa yani ben oradan her şeyi daha çok vuracağım şeyleri elime alarak oynuyordum. Neyse, bunu da buradan söylemiş olayım. İçimde kalmasın oh. Tamam, şimdi şurayı da kazalım hemen. Şöylece bir yer. Aslında direkt daha pratik bir şey de yapabilirdik ama neyse, böyle daha rahat olur. Ah, çok güzel başladık ya. Güzel mekanlara denk geliyorum abi ben ya. Hep ondan oluyor. Vallahi güzel, çok güzel bir map denk geldi bana. Hadi bakalım. Yani şu kadar şimdilik yeterli. Şurayı da şöyle yapalım. Tamamdır. Pardon, buradaydı değil mi? Hemen şunları çevir abi. Süper. Şuradan bir kapı. İki tane yapayım. Enfes. Şunu şuraya koy, şunu da şuraya koy, şunları al. Ya gerçi salaklık oldu. Bu böyle tek değilmiş ya, değil mi? Tamam. Şunu şöyle yapalım. Hı. Tamamdır. Bu da böyle dursun. Heh. Tamam, ev şimdilik hazır. Ev değil de burası barınak. Çünkü ben şuraya yerleşeceğim abi. Orası benim olacak. Kesin kararlıyım ya onda. Şöyle yapalım.
Hı. Şimdi bende bir de böyle barley seeds diye bir şey var. Acaba bundan ne çıkıyor? Şunu da alalım. Şimdi daha var, vakit var. Tamam, hemen şimdi evin içine girelim. Şuraya hemen şunu koyalım. Şuradan hemen bir kılıç. Enfes. Buradan hemen dışarı çıkıyoruz. Çok hızlı oynuyorum bu sefer çünkü yani bu sakat. Sakat. Hexxit sakat arkadaşlar. Hexxit'te hızlı olmak gerekiyor. Bir sürü şey var. Bir sürü mod var. O yüzden hızlılık şart. Evet, o da ağacın orada ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Şimdi şu yukarı çıkarsam. Dur gerçi yün fark etmiyordu değil mi? Demir olsaydı bunların daha iyi alırdık da. Neyse hemen öldürelim. Aşağı attı, sorun değil, alırız. Şunu da öldür. Tamam, 2. Bir tane de orada var, 3. Demir olmadığı için mecburen öldürdüm. Ne yapayım abi? Heh. Şuradan. Hı. Oha! <laughs> Abi komik öldü bu ha. Tamamdır abi. Şimdi yatağımızı hallettik. Yatağı hallettik. Chest yaparız. Şurada değişik madenler var galiba. Şu taraflarda. Oralara gideriz bir. Çünkü daha vakit var ve oraya gidip kontrol etsem mi ya? Ama ölme ihtimalim de var. Neyse şuraya bir yatağı ben hemen yapayım da. Şöyle. Heh, tamamdır. Ha, şunu da şuraya koyduk mu 10 numara 5 yıldız. Şimdi burayı da bir ışıklandırmamız lazım. O yüzden bir kömür lazım. Anam geçemiyorum. Anam geçemiyorum. Vallahi geçemedim bayağı. Heh, tamam. Burada bir sürü koyun varmış. Ne güzel ya. Şimdi gidelim şuradan bir kömür mömür bulalım. O tarafta maden varsa kömür de illaki vardır zaten. Şurada değişik yapılar mapılar var. Biz çok güzel bir yere denk geldik ya. Oo, haritada kara mara bir yer var. Orası neresi ki acaba? Vallahi bilmiyorum. Hadi bakalım neler olacak. O ne lan? Ay mı o? Ay yavrusu mu o? Ne lan o? Şurada bir şey var. Ha, ağaçmış. Kömür niye yok? Aa, kömür şurada. Tamam. Demir de bulduk. Aha, şunu alalım. Hexxit çok güzel bir mod harbiden ya. Baya yani geniş kapsamlı. Epik. Epik bir mod. Güzel bir mod. Tamam, buradan çıktık. Şurada kömürleri alalım. Aha. Oradaki demirleri de toplarım şimdi. Heh.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bitti. Tamam, süper. Şimdi yalnız bu bayağı büyük bir gemi lan. Şaka maka, şuna baksana, TNT'li MNT'li bir şey. Onlar patlamaz inşallah. Ya da onlar acaba böyle atıyor mu böyle dağ başa falan? Vay, dağ böyle dağ atıyor, dağ patlıyor, baksana ne güzel olur da. Oluyor olabilir abi. Şuradaki kırmızı şey neymiş ya? Redstone değil değil mi o? Gerçi o bu aman tahta diyorum. Taşla alınıyor mudur ki? Dur bakalım. Redstone galiba bu ya. Sanki biraz daha rengi biraz garip gibi ama dur bakalım. Redstone'dur herhalde. Şimdi şunları da alayım. Bu ne? Şu uçan şeyler ne abi ya? Buradan değil de şuradan çıkayım ben. Şöyle. Heh. Çok verimli bir başlangıç oldu ha. Hemen yanımızda güzel bir mekan. Hemen madenlere abandık. Güzel madenlerimiz oldu. Şurada haritada bir şey var. Dur bir dakika. M'ye basınca harita açılıyor arkadaşlar. Şurada bir yapı var. Ne bilmiyorum. Yani harita bayağı büyük zaten. Ne acaba? Acaba şu yukarıdaki şeyler de ne? Yani orada huri falan oluyormuş. Karmar oluyormuş. Neyse, enteresan. Aa, benim şu siyah dediğim şeyler şeymiş ya. Map daha yüklenmemiş oralarda. <laughs> Biraz aptallık oldu ama. Ah, akşam oluyor yavaş yavaş. Oo, dayıya bak. Dayı öküz gibi bir şey. Ne oluyor lan orada? Bir şey öldü orada ha. Hakkı rahmetine kavuştu bir şey. Neyse, şimdi yavaş yavaş akşam oluyor. Eve gideyim. Orada bir şey uçuyor havada. Neyse, ben eve gideyim de hemen. Şu elmaları da yiyeyim. Hemen uyuyayım. Sabah olsun. Heh. Aram zam zam, aram zam zam, gori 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 ram zam zam, aram zam zam. Heh. Tamam, bizim ev şurasıydı zaten. Yani evde değil de mağara. Mağara diyelim. O bunu da aldık, güzel oldu. Bu nereden geldi ama acaba? Enteresan. Koyundan mı düştü? Düşmüş olabilir mi koyundan? Şimdi şurada bir tane yapmam yeterli benim için. Şuraya bir tane. Bu bir tane yetti. Bir tane de buraya. Güzel. Hemen yatalım. Akşam olmuş zaten. Haydi bakalım. Tamamdır, süper. Sabah oldu. Şuradan hemen chest yapacağım. Burada uyandığımız için şurada ölsek de bir şey olmayacak artık eşyalarımıza. Süper. Tamam, güzel bir chest yaptık. Burası benim şimdilik sığınağım olacak bir süre. Şöyle. Hemen bir de fırın yapalım.
Tamam. Bunu da buraya koy. Şunu yak. Bunu koy. Şimdi kabloları şuraya koyalım. Madenler şuraya gelsin. Tahta buraya gelsin. Şöyle. Bu bir haltıma yaramayacak. Bu burada dursun. Bunu böyle koy. Şu çiçekler dursun. Bunlardan bir şey çıkar. Ağaç ekmeyi düşünüyorum evin etrafına. Bu da burada dursun aynen. Bunu bakayım. Evet. He. O. Ne diyorsun sen ya? Masa yapılıyor. Ana. Bayağı. Vay. Çok değişik şeyler var. Tamam bu dursun. Buna bakıp yer aranacağız. Şunu şuraya bilgi yeri olsun. Buraya koyalım. Şöyle. Tamam şimdilik şöyle alalım. Şunda bir şey yapılıyordur. Bunu da alalım. Tamam şu anlık iyi. Şimdi hızlandırılmış bölüm gibi bir şey oluyor. Çok hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü oraya ben çok acayip gidesim var şu an. Vallahi felaket gidesim var oraya ya. Ha. Neyse o ola dursun, bir şey olmaz. Ha. Ha. Tamam. Yürü Allah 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 deyip yardıracağım oraya. Heh. Allah Allah Allah. Dur bakayım burada kaç kişi bunlar şimdi. Burada nasıl bir mevzu var? Ayrıca benim şunu kırmam lazım. Aslında bir dakika abi dur. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Şimdi gitsek. Şuradan bir tane şey yapsak pardon. Şöyle. Heh. Böyle altına sokulsak, onu kırsak. Ne diyorsunuz? Bence akıllıca. Deneyelim mi abi? Ben buradaki spawnerları kırdıktan sonra burası benim olur ya. Buraya spawn olamadıklardan sonra değil mi? Allah. Dayının tipe bak. Selamünaleyküm korsan dayı. Oturdu lan adam oraya. Ağzına ağzına ağzına. Oo, yalnız bunlar bir kere spawn oluyormuş, bir daha olmuyormuş. Elinde tabanca var. Elinde tabanca var. Oo, oh, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor abi, çok vuruyor. Dayılar çok vuruyormuş. Allah Allah. Buraya doğru geliyorlar ayrıca. Abi sizin bu kadar vuracağınızı tahmin etmedik ya. Ben bunları uyandırdım. Bunlar şimdi burada yoktu. Geldiler buraya, iyi mi? İyi, bana doğru gelsin budur. Ben bunu burada öldürürüm. Gel lan. Gel gel mal. İyi, bunun üstündeki set bana bir düşerse süper olur he. Heh. Heh. Zıpla zıpla. Vuramıyorum. Heh, vurdum. Geliyor. Onu fırlatır diye korkuyorum ya. Aha, ah, öldürdüm abi, süper. Üstünden hiçbir şey düşmedi ya. En azından bir şey düşseydi.
Abi biz uyuyan devi uyandırdık ya. Vallahi. Neyse dur şu geliyor, onu da öldüreyim. Ne yazıyor lan onun kafasının üstünde? Oo ateş ediyor. Oo mermiden kaçarım ben ya. Dur dur sık lan. Geri zekalı. Ne gel gel. Hop. <laughs> Kafasındaki ne ki bunun? Öldürdüm yavşağı. Oh creeper atladı abi aşağı. Şunları dalıp alacağım. Alacağım, inat ettim anasını. Şunu da alayım. Botum doldu. Güzel. Orada bir tane daha bot var. İyi iyi, ben burayı böyle temizlerim abi, süper. İlk bölümden böyle bir yere gelmem çok güzel oldu. Ha, ananı sikeyim. Oo ödüm koptu şerefsizin doğru doğru. Oo nereden geldi lan o? İyi Allah'tan bana bir şey olmadı. Şunu da halledeyim. Patla lan orada geri zekalı seni. Patla da hiçbir şey olmasın. <laughs> Heh moron. Tamam şu kumları da alalım, güzel. Şimdi güzel set yaptıktan sonra burayı ele geçiriyoruz abi. Kesin kararlıyım, burası benim olacak. Tamam. Canım çok az. Yemek bulmam lazım. Çok acil yemek bulmam lazım hem de. Aslında ağaçlardan da elma düşürme ihtimalim var. O yüzden şu ağacı bir kıralım. Ayrıca şu havuç galiba o yeni yeriz. Aynen yerim ben onu. Havuç değil mi o? Ya da turp mu? Ne ki o? Dur bakayım. Dur bakalım. Yeniyor mu? Yenmiyor. Yenseydi ne güzeldi. Şimdi. Burada koyundan et düşüyor mu? Et düşme dalgası var mı acaba bunda? Koyunları kesmeyeyim şimdilik. Belki burada bir inek minek denk gelir. Ya da domuz. En kötü balık avlarız ya. Da görünürde hiç hayvan yok. Hiç yok lan. Dur bakayım şu tarafa da bakayım. Lapis varmış şurada. Da şu an lapisten ziyade benim yemeğe ihtiyacım var ya. O ne lan, chest mi o? Ha yok, orada acayip bir hayvan var. Dur onu ben bir keseyim. Belki eti düşer. Oh yeriz. Hayvancık. Hayvancık. Canım bana bakar mısın? Boğar. Bu beni boğar. Neyse dur ben bunu... Ha, boğamadım, tamam hallettim. Ve bundan şey düştü. Oh. Ha tamam. <laughs> Karnım aç ondan oluyor. Dur bir tane öldüreyim ya bir koyun. İnşallah et düşer. Bir bok düşmedi.
İyi, ben bu kalple yaşarım. Sıkıntı yok. Gerçi ölsek de problem değil de. Neyse eve gidelim, videoyu bitirelim o zaman. Bu bölümü burada bitirelim. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yapacağız. Şimdi şuradan gideyim. Bir tane inek görsem. Bir tane ya. Bir tanecik ya. Aha! Abo! Bizim eski dayılar. Hatırlıyor musunuz bunu? Neydi bunların adı? Çokobo. Çokobo ha. Lan Çokobo gel. Dur bakayım, Çokobo kessek acaba ne olur? Çokobo. Çokobo. Aha, bundan et düştü. Vallahi düştü. Tamam, ben bunu evde yerim. Oh. Bir tane daha Çokobo kesek. Oco! Dur lan Çokobo. Dur lan. Dur lan. Heh, o da gitti. Vohihu diye gitti. Tamam, süper. De benim canım arttı. Ne ayak? Ondan mı düştü can? Galiba öyle. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış tuşa basmışım. <laughs> Devam ediyoruz. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum ya. Neyse tamam, şimdi şuradan gidelim. Şey yapalım abi. Yemeği bırakalım. Daha doğrusu yemeği bir yiyelim. Yemeği yedikten sonra ondan sonra basalım gidelim diyeceğim ama yani 20 dakikayı geçtik herhalde. Bunu biliyorsunuz, Minecraft videoları 20 dakika oluyor. Yani bir yemeği yiyelim. Orada videoyu bitiririz. Önümüzdeki bölümde bakalım. Şu gemiyi ele geçirebilecek miyim? Bu arada Minecraft neden 20 dakika oluyor sorusunu da bir cevaplayayım. Minecraft 20 dakika oluyor çünkü arkadaşlar ben Minecraft'ı çok uzun süre oynadığım için, yani daha artık çok eskiden oynadığım için, yani belli bir yerden sonra sıkmasın beni diye 20'şer dakika oynuyorum. Böyle hem beni de sıkmıyor hem videolarda daha güzel oluyor bana kalırsa. O yüzden hani sıkılmadan, sizi de sıkmadan güzel bir... Oo, ben ne yaptım? Heh, tamam, şuna mı bastım? Aynen, buna basınca böyle bir şey oluyor. Vay. Anladım. Vay, pekala, pekala, pekala. Tamam. <laughs> Şimdi şunu da şuraya koyalım. Derken nereye koydum ben onu? Ha, elimdeymiş. Aa, göremedim bir an. Neyse. Dediğim gibi hani 20 dakika çekiyorum, hem sıkılmıyorum hem de siz de sıkılmazsınız izlerken. O yüzden 20 dakika bence gayet de güzel oluyor. Neyse, yemekler burada pişiyor. Yemekler pişsin. Yemeğimizi yiyelim. Videoyu da bitirelim. Şimdi şu tarafa da bir son kez bir bakayım. Bakayım, bakayım. Ayrıca şu üst tarafımıza hiç bakmamıştım. Orada ne var acaba? Dur bakalım, dur bakalım, dur, dur, dur bakalım, dur. Burada bir şey yok. Şunları bir türlü düzeltemedim he. Aa, buraya çok yakınız. Bak buna çıkabilirim ben. Süper. Buraya da çıkarız. Önümüzdeki bölümde onu da yaparız. Şurada bakın, şurada bir mekan var. Oraya da gideriz ha. Çok acayip. Çok güzel bir yere denk geldik biz ya. Neyse, şu yemeği yiyeyim de videoyu bitireyim ben. Hadi bakalım. Bir düşersem öleceğim yalnız ha. <laughs> Heh. Tamamdır. Ha. Şunu yiyelim.
Oh. Oh, iyi de karın doyuruyor bu ha. Oh. Dur bakayım, iki diş kalınca acaba artacak mı? Artmıyor. Neyse, o zaman biraz acıkınca mı yesem bunu? Neyse, önümüzdeki bölümde bakarız ona ya. Dur bakayım, şu yeniyor mu ki? Yeniyordur aslında. Yo, yemiyor. Bu pişiyor mudur? Pişiyor mu bu? Pişmiyor. Neyse. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın da.